Alışverişte en sık sorulan yüz soru ve cevap Türkçe pratik yapın. Mağaza ne zaman açılıyor? Mağaza sabah dokuzda açılıyor. Kadir, hangi mağazadan alışveriş yapacak? Kadir, marketten alışveriş yapacak. Esma, bu elbise kaç lira? Bu elbise dört yüz lira. Bu ayakkabının başka rengi var mı? Evet, siyah rengi de var. Kredi kartı ile ödeme yapabilir miyim? Evet, kredi kartı ile ödeme yapabilirsiniz. Bu mağazada indirim var mı? Evet, şu anda yüzde elli indirim var. Esma, kasada sıra var mı? Evet, biraz beklememiz gerekiyor. Hangi beden bu tişört? Bu tişört L bedendir. Kadir, kaç adet alacaksın? İki adet alacağım. Bu ürünü iade edebilir miyim? Evet, fişinizle iade edebilirsiniz. Hangi günler açık mağaza? Mağaza her gün açık. Esma, hangi markayı tercih ediyorsun? Ben genellikle bu markayı tercih ediyorum. Mağazada kabin var mı? Evet, arka tarafta kabin var. Kadir, bu pantolon sana oldu mu? Evet, tam oldu. Esma, mağazada kaç kişi çalışıyor? Bu mağazada on beş kişi çalışıyor. Kadir, alışveriş çantasını taşıyacak mısın? Evet, ben taşıyacağım. Bu ceket kaşmir mi? Hayır, bu ceket pamuklu. Mağazada kampanya var mı? Evet, iki al bir bedava kampanyası var. Esma, sen alışverişe kimle geldin? Annemle geldim. Mağaza nerede? Mağaza şehir merkezinde. Kadir, indirim ne zaman bitiyor? İndirim hafta sonu bitiyor. Bu mağazanın internet sitesi var mı? Evet, internet sitesi var. Esma, hangi kredi kartını kullanıyorsun? Ben bu kredi kartını kullanıyorum. Mağaza ne kadar büyük? Mağaza oldukça büyük. Bu mağazada çocuk bölümü var mı? Evet, çocuk bölümü de var.
bu gömlek bana oldu mu? Evet, sana çok yakıştı. Kadir, hangi mağazadan ceket aldın?
Bu mağazadan aldım.
Bu mağazada hediye paketi yapıyorlar mı? Evet, hediye paketi yapıyorlar. Esma, kasada ne kadar sıra var? Üç kişi var. Kadir, bu ürün stokta var mı? Maalesef, stokta yok. Bu mağazada yemek bölümü var mı? Hayır, yemek bölümü yok. Kadir, fişini aldın mı? Evet, fişimi aldım. Esma, bu mağazada satılan en pahalı ürün ne? Bu ceket en pahalı ürün. Hangi günlerde indirim var? Çarşamba günleri indirim var. Kadir, kasada ödemeyi nasıl yapacaksın? Nakit ödeyeceğim. Mağazanın otoparkı var mı? Evet, mağazanın otoparkı var. Esma, bu gömleği başka renk alabilir miyim? Evet, diğer renkleri de var. Kadir, bu elbisenin küçük bedeni var mı? Evet, küçük bedeni var. Kadir, indirimli ürünler nerede? İndirimli ürünler arka bölümde. Esma, alışverişe çıkmayı seviyor musun? Evet, alışveriş yapmayı seviyorum. Mağaza hangi saatte kapanıyor? Akşam sekizde kapanıyor. Esma, alışverişi tamamladın mı? Evet, tamamladım. Bu mağazada hangi ürünler satılıyor? Giyim ve aksesuar satılıyor. Kadir, hediye kartı var mı? Evet, hediye kartı var.
Bu mağaza yeni mi açıldı?
Evet, geçen hafta açıldı. Esma, mağazada ürün değişimi yapabilir miyim? Evet, ürün değişimi yapabilirsiniz. Kadir, hangi mağazaya gideceksin? Kitap mağazasına gideceğim. Mağaza kaç katlı? İki katlı. Esma, bu mağaza ne zaman açıldı? Bu mağaza iki yıl önce açıldı. Kadir, mağazada indirim kuponu geçerli mi? Evet, geçerli. Esma, alışveriş sepeti nerede? Kapının yanında. Mağazada hangi saatlerde yoğunluk var? Öğleden sonra yoğun oluyor.
Kadir, hangi mağazadan kitap aldın? Kitapçıdan aldım. Esma, bu mağazada ne tür ürünler var? Giyim, ayakkabı ve çanta var.
Mağaza ne zaman tadilata girdi?
Geçen ay tadilata girdi. Kadir, mağaza müdürü kim? Müdür, Ahmet Bey. Esma, bu mağaza hangi şehirde? İstanbul'da.
Mağazada kaç kasa var?
Üç kasa var. Kadir, bu mağazada online alışveriş var mı? Evet, online alışveriş var. Esma, hangi mağazada daha çok indirim var? Bu mağazada daha çok indirim var. Kadir, bu mağazada hangi ürünler daha çok satılıyor? Ayakkabılar daha çok satılıyor. Esma, bu ürünü hangi bölümde bulabilirim? Girişteki bölümde bulabilirsiniz. Mağazada asansör var mı? Evet, asansör var. Kadir, alışveriş listesi yaptın mı? Evet, yaptım. Esma, alışverişten sonra nereye gideceksin? Eve gideceğim. Bu mağazada çocuk kıyafetleri var mı? Evet, var. Kadir, bu tişört sana oldu mu? Hayır, biraz dar geldi. Esma, mağazada kaç tane çalışan var? Beş çalışan var. Kadir, alışveriş için yeterli paran var mı? Evet, yeterli. Bu ürünün fiyatı ne kadar?
five hundred lira.
Esma, bu mağazada hangi markalar var?
Ünlü markalar var.
Mağaza dış cephe tadilatı yapıyor mu? Evet, şu anda tadilatta. Kadir, mağazada yeni ürünler var mı? Evet, yeni koleksiyon geldi. Esma, bu mağazada ne arıyorsun? Bir çift ayakkabı arıyorum. Mağaza hangi günlerde indirim yapıyor? Cuma günleri indirim var. Kadir, bu mağaza açık mı? Evet, açık. Esma, bu mağaza haftada kaç gün açık? Yedi gün açık. Kadir, mağazada hangi bölümde çalışıyorsun? Ayakkabı bölümünde çalışıyorum. Kadir, hangi mağazaya gitmek istersin? Spor mağazasına gitmek isterim. Esma, bu ürünü nerede bulabilirim? Orta reyonda bulabilirsiniz. Mağazada en ucuz ürün hangisi?
Bu tişört en ucuz. Esma, mağazada öğrenci indirimi var mı? Evet, öğrenci indirimi var. Bu mağaza ne zaman açıldı? Üç yıl önce açıldı. Kadir, mağazada ne zaman indirim var? Şu an indirim var. Esma, hangi ürünü arıyorsun? Bu ceket arıyorum. Mağazada engelli rampası var mı? Evet, var. Kadir, bu mağazada hangi renkler var? Beyaz, siyah ve mavi var. Esma, mağazada deneme kabini var mı? Evet, var. Kadir, bu mağazada hangi bölümler var? Giyim, aksesuar ve ayakkabı bölümleri var. Esma, mağazaya nasıl geldin? Arabayla geldim. Kadir, bu mağazanın adresi ne? Bu caddede. Esma, hangi kasadan ödeme yaptın?
Birinci kasadan.
Mağazada hangi saatlerde daha sakin oluyor? Sabah saatlerinde sakin oluyor. Kadir, alışveriş çantasını nerede bıraktın? Kasada bıraktım. Esma, bu ürünleri iade etmek istiyorum. Tabii, fişinizi gösterebilir misiniz? Kadir, alışveriş merkezinde kaç mağaza var? Yüzden fazla mağaza var. Esma, mağazada hangi ödeme yöntemleri var? Nakit ve kredi kartı geçerli. Bu mağaza nerede bulunuyor? Şehrin merkezinde. Esma, mağazada çocuk bölümüne bakmak ister misin? Evet, çocuk bölümüne de bakmak istiyorum. Kadir, mağazada stok durumu nasıl? Bazı ürünlerde stok azaldı.